Merhaba sevgili arkadaşlar. Adım Murat Özcan. 19 yaşındayım. Kendi özelliklerimi sayacak olursam sayfalar yetmez, hatta romanlar da yetmez. Ama tabii her şeyden önce kısa bir özet yapmak gerekirse ben her kadının isteyip de bulamadığı cinsten bir erkeğim. Bunu çok iddialı biçimde söylüyorum gördüğünüz gibi. Bana ulaşmak isteyenler Aveya'dan 0 506 325 02 56 numaralı numarayı tuşlayarak bana ulaşabilirler. Artı e-mail adresimi de veriyorum. Yani buraya da istediğiniz her türlü mesaj yazabilirsiniz. Özellikle boş bayanlar tercih ediyorum. Yani diğer türlü insanlarla ilgilenmiyorum. wolverine@mynet.com. İyi günler arkadaşlar. Güle güle. Saygılar.